Japonya'nın batı banliyölerindeki Setagaya'nın Komisoshigaya semtinde güzel ve sakin bir yaşam sürdüren ailenin hayatı bir anda alt üst olmuştu. iki bin yılında otuz Aralık günü Mikio ve ailesi alışverişlerini yapmış ve evlerinde akşam yemeği yemişlerdi. Yemekten sonra rahat bir akşam geçiren aile gecenin de yaklaşmasıyla yatmak için hazırlanmıştı. Mikio ve ailesi kendisiyle birlikte dört kişiden oluşuyordu. Evin babası Mikio Miyazawa kırk dört yaşındaydı ve bir pazarlama şirketinde çalışıyordu. Karısı Yasuko kırk bir yaşında bir öğretmendi. Kızları Nina sekiz ve oğulları Rei altı yaşındaydı. Onlar da diğer tüm insanlar gibi yılbaşını heyecanla bekliyor ve hazırlanıyorlardı. otuz Aralık gecesi sakin ve mütevazı bir hayat sürdüren ailenin tüm fertleri bir gecede yok oldu. Sabahleyin yan evde yaşayan Yasuko'nun annesi onlara ulaşamayınca evlerine gitti ve korkunç bir manzara ile karşılaştı. Yasuko'nun annesi Haruko kızıyla her sabah telefon ile konuşurdu. Ancak o gün telefon hiç bağlanmadı. Telefon bağlanmayınca endişelenen Haruko komşusu olan kızının evine gidip kapıya vurdu. Ancak kapıyı açan olmadı. Bu sefer zili çaldı. Ancak yine cevap alamadı. Haruko kapıyı yokladı ve kapının açık olduğunu fark etti. Kapıyı açtığında hemen evin girişinde yatmakta olan damadı Mikio'yu kanlar içerisinde gördü. Mikio birden fazla bıçak darbesiyle öldürülmüştü. Anneanne Haruko şok içerisinde üst kata çıktı. Çatı katı merdivenin hemen dibinde kızı Yasuko ve torunu Nina'nın cesetlerini buldu. Muhtemelen Yasuko ölmeden önce kızı Nina'yı korumaya çalışmıştı. Cesetler sırt sırta temas halindeydi. Aileden çok bıçak darbesini sekiz yaşındaki Nina almıştı. Haruko bedenlere dokunup bir yaşam belirtisi aradı ama hiçbir belirti alamadı. Hemen yan odada zihinsel engelli olan altı yaşındaki Rei vardı. Haruko, Rei'nin yatağında yattığını gördü. Rei hariç tüm aile fertleri bıçaklanarak öldürülmüştü. Ancak katil küçük çocuğu boğarak öldürmeyi tercih etmişti. Haruko vakit geçirmeden polisi aradı. Olay yerine gelen polis kan dondurucu bir manzara ile karşılaştı. Olay yerini inceleyen polisler katilin cinayetleri işledikten sonra saatlerce evde kaldığını ve düzinelerce kanıt bıraktığını fark etti. Araştırmacıların tahminine göre katil evin arka bahçeye bakan tarafından girdi. İkinci kat tuvalet camı açıktı ve bahçe çamurunda ayak izleri vardı. Camı sadece sineklik kapatıyordu. Katil sinekliği çıkararak içeri girdi. Araştırmacılara göre ilk kurban ailenin küçük oğlu Rei'ydi. Katil küçük çocuğu elleriyle boğarak öldürdü. Birkaç kaynağa göre Mikio yukarı kattaki gürültüyü duyup koşarak yukarı çıktı ve oğlunun yanı başında duran katille karşılaştı.
Katille boğuşmaya başlayan Mikio katili yaraladı. Ancak katil yanında getirdiği sashimi bıçağı ile Mikio'ya saldırmaya başladı. Vücudunda birden fazla bıçak yarası olduğu belirlendi ama en ölümcül darbeyi kafasına almıştı. Katil bıçağını Mikio'nun kafasına saplamış ve bıçak içeride kırılmıştı. Raporlara göre bıçağın bir kısmı Mikio'nun kafasının içinde kalmıştı. Mikio aldığı darbelerden ötürü merdivenlerden aşağı yuvarlanmış ve evin giriş kısmına düşmüştü. Katil daha sonra kırık bıçak ile anne Yasuko'ya ve kızları Nina'ya saldırdı. Yasuko kızı Nina'yı koruma çabasındaydı. Katil daha sonra elinde bulunan kırık bıçağı bırakıp evde bulunan Santoku bıçağı ile anne ve kızı öldürdü. Katil hem polisleri hem de olayı takip eden vatandaşları şaşırtmıştı. Çünkü katil çok soğukkanlıydı. Cinayetleri işledikten sonra kendi evi gibi dolaşmış ve keyfine bakmıştı. Polisler evin dolabında bulunan dört dondurma ve bir kavunu yediğini, dört şişe arpa çayı içtiğini, ilk yardım çantası ve diğer sağlık ürünlerini kullandığını tespit etti. İlginç bir detay ise şüphelinin tuvaleti kullanıp sifonu çekmemesiydi. Evdeki çekmeceler dağıtılmış, bulduğu kağıtların bir kısmını da tuvalet ve banyoya atmıştı. Evin babası Mikio'nun bilgisayarının incelenmesi üzerine katilin otuz bir Aralık gece saatlerinde interneti de kullandığı tespit edildi. Katilin iki ila on saat evde kaldığı düşünülüyor. Polis evin her yerinde katile ait D N A ve parmak izini buldu. Ancak bunların hiçbiri veri tabanında kimseyle eşleşemedi. Ailenin tuvaletinde bulunan dışkıdan örnek alan polisler katilin önceki gün susam ve fasulye yediğini tespit etti. Kan incelemesinde polisler katilin A tipi kan grubuna sahip olduğunu, baba tarafından Kore veya Çinli, anne tarafından ise Güney Avrupalı olduğu belirlendi. Yani bu katilin bir melez olduğuna işaret ediyordu. Evden alınan örnekler doğrultusunda katilin bir yetmiş boylarında olduğu, sağ elini kullandığı, ince yapılı olduğu ve olay zamanı on beş otuz beş yaş arasında bir yaşa sahip olduğu belirlendi. Katilin sağ elinde cinayetleri işlerken oluşan derin bir yara olduğu düşünülüyor. Katil evden gitmeden önce evden aldığından daha çok eşya bırakmıştı. Cinayet mahallinde özellikle oturma odasındaki koltuklarda katil tarafından terk edilmiş bir dizi kıyafet ve aksesuar bulundu. Katil kan lekeleriyle kaplı bu kıyafetleri değiştirmiş ve evden ayrılırken yeni kıyafetler giymişti. Bulunan eşyalardan biri A beş defter boyutunda küçük bir bel çantasıydı. Eylül bin dokuz yüz doksan beş Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz arasında Kore'de üretilip Japonya'da satılmıştı. İçinde koyu kahverengi veya siyah saç tellerine rastlandı. U V ışık altında kırmızı floresan boya izleri ve Nevada çölünden, özellikle Kaliforniya'daki Edwards hava üssünden kum taneleri ile Japonya'daki bir kaykay parkından kum karışımı bulundu. Bu, katilin Amerika ve Japonya bağlantılarını işaret ediyordu.
Eşyaların arasında iki siyah mendil bulundu. Biri ortasından üç santim kesikti ve muhtemelen cinayet bıçağının sapını kaydırmamak için sarılmıştı. Diğeri üçgen şeklinde katlanmış ve kenarları sıkıştırılmıştı. Muhtemelen maske olarak kullanılmıştı. Ayrıca gri örgü bir şapka, siyah bir mont, mor kollu bir kazak, bir atkı ve siyah eldivenlere rastlandı. Kazak Japonya genelinde yalnızca yüz otuz adet satılmıştı. Tokyo'da ise sadece beş farklı mağazada on adet satılmıştı. Eldivenler Japon bir marka olan Edwin tarafından üretilmişti. Katilin montu Uniqlo markaydı ve montun cebinde Miura Yarımadası'ndan kum, zelkova ve söğüt yaprakları, kuş dışkısı ve Seul çevresinden toprak bulundu. Kıyafetlerin üstünde bin dokuz yüz seksen ikiden beri satılmakta olan Fransız parfümü Drakkar Noir tespit edildi. Arka bahçedeki ve evin içerisindeki ayak izlerini inceleyen polisler katilin ayakkabı modelini Kore üretimli Slazenger marka bir ayakkabı olduğunu belirledi. Polis bu bilgilerden yola çıkarak katilin o günkü görünüşüne tıpatıp benzeyen bir manken hazırlayıp broşür aracılığıyla vatandaşlara paylaştı. Bu manken sayesinde halktan yüz üzeri bilgi toplandı. Fakat bu mankenin soruşturmaya somut bir katkısı olmadı. Katil evden çıkarken muhtemelen baba Mikio'nun eski ceketini giyip kaçmıştı. Birkaç görgü tanığının ifadesine göre elinde kemikleri görünecek kadar derin bir yara almış bir kişi görmüşlerdi. Ama polis evdeki kan izlerine göre katilin elinde daha hafif kesikler olduğunu düşünüyordu. Bu adam saat on yedi yirmide trene binen ve bandajlı eliyle dikkat çeken bir adamdı. Tam soruşturma on ay sonra başladı. Bu yüzden bu adamla bağlantı kurulamadı. Bir adam elindeki yara için Setagaya'dan iki üç saat kuzeyde bulunan bir istasyonda hemşirelere başvurdu. Yara o kadar derindi ki kemik görünüyordu. Hemşireler otuzlu yaşlarında zayıf ama iri yapılı birini tarif etti. Ancak polis katil profiliyle tam uymadığına karar verdi. Cinayetlerin soruşturması Japonya tarihinin en büyük soruşturmalarından biridir. Soruşturmada yaklaşık iki yüz kırk beş binin üzerinde polisin katılımıyla on iki bin beş yüzün üzerinde delil toplandı. Ancak yirmi beş yıl olmasına rağmen katil hala bulunamadı. Katil şu anda kırk ila altmış yaş arasında olabilir. Polis katilin bulunmasına yol açacak kesin bilgi dahilinde bilgiyi verene yirmi beş milyon yen ödül vereceğini duyurdu. Sizce katilin bu kadar süre yakalanmaması polisin hatası mı? Yoksa katilin profesyonelliği mi? Düşüncelerinizi yorumda belirtirseniz sevinirim. Geriye kalan anneanne Haruko ise kızı, damadı ve torunları için dua ediyor. Aktif olarak podcastlere katılıyor ve cinayetler hakkında bildiklerini, ayrıca kaybettiği ailesiyle yaşadıkları anılarını anlatıyor. Bu videoda masum bir ailenin bir gecede nasıl yok olduğunu gördük. Adalet hala yerine gelmemiş durumda. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İstediğiniz bir konu olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.